Neyse dur. Sıradaki anketimiz. Not aldım dedim şimdi. Evet. Sıradaki anket çok önemli. Bu soru çok önemli. Aşk her şeyi affeder mi? Yani şimdi abla tanışmış barda, kendini emdirmiş, domalmış, saçından çektirmiş, vurdurmuş, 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 yüzüne, kıçına, kulağının arkasına attırtmış. Aşk her şeyi affeder mi? Evet. Jean-Paul Sartre'ları sahneye alalım. <laughs> Evet, aşk her şeyi affeder mi? %13 Jean-Paul Sartre var. Evet diyor. İlginç. İlginç. Aşk her şeyi affeder diyen %12 var. Bu %12'nin içinde şeyler varsa aşkı aşmış hani böyle yalan o işler ya, takılalım işte karıyla ne bok yediyse diye. Konuyu oldukça hayvansal düzeye indirmiş adamlar varsa %13'ün arasında onları okey anlayabiliyorum. Ama aşk uğruna böyle aşka böyle anlamlar yükleyip de evet abi her şey sineye çekilir diyenler varsa arkadaşlar Masumiyet diye bir film var. Orada Bekir diye bir karakter var. Haluk Bilginer tarafından canlandırılan. Aynı siz. %13. Hemen Demirkubuz'un Masumiyet filmini seyredin. Bekir'in cuvara içerken attığı tiradı tek defalarca dinleyin. Size anlatıyor. Aşk bir sikimi affetmez amına koyayım. <laughs>